Herkese merhaba. Bugün Şila'yı dışarı çıkmaya çıkardık. Bildiğiniz gibi Şila 5 aylık bir Doberman dişi. Kendisi şöyle kapalı bir alanda. Gördüğünüz gibi burası bir basketbol sahası. Yeşilliklerin içerisinde. Şu arka tarafta bir dere akıyor şöyle. Burası iki cadde arasında bir yer. Gayet köpekler ve çocuklar için uygun. Gördüğünüz gibi şu an ona boş vakit verdik. Kendisi onu değerlendiriyor. Oğlum Miraç'la beraber Şila şu an oyun vaktinde. Bugün bayağı yoruldu. Koşturdu kendisi ama hala enerjisi var. 5,5 aylık aşağı yukarı. Ve hiç enerjisi bitmeyen bir hayvan. Biliyorsunuz ki Dobermanlar dünyada enerji seviyeleri en yüksek hayvanlardan birisi ve en akıllı hayvanlardan birisi. Biz de onun sosyalleşmesi için elimizden geleni yapıyoruz. Sürekli insanların olduğu alanlara sokmaya çalışıyoruz. Ama kendisi onu sevdirmek için insanlara yaklaşıyor. İnsanlar da korkuyor. O da şu an gördüğünüz gibi hiç yani masum bir melek.
Baba,
Bir de oğlum Miraç Ege burada. Miraç'cığım bir şey demek ister misin?
Ne?
Bir şeyler söylemek ister misin?
Evet. Abone olun ve bildirim zilini açın. Bir de yorum yazmayı unutmayın. En önemlisi o.
Herkese iyi günler. Biz de Şila ile bol vakit geçiriyoruz. Hoşça kalın.